Okuma yazma bilmeyen seçmenlerin oy kullanmaları. Okuma yazma bilmeyen seçmenlere oylarını kullanmaları konusunda başkaları tarafından sandık çevresinde yardım edilemez. Okuma yazma bilmeyen seçmen sorduğu ve istediği takdirde sandık kurulu başkanı, birleşik oy pusulaları üzerinde bulunan işaretlerden hangisinin hangi siyasi parti veya bağımsız adaya ait olduğunu ve tercih ettiği siyasi parti veya bağımsız adaya diğer bölüme taşırmamak suretiyle tercih veya evet mührünü basması ve birleşik oy pusulalarıyla birlikte muhtarlık ihtiyar heyeti meclisi için hazırlanmış olan beyaz kağıdı veya beyaz kağıda basılan, teksir edilen herhangi bir araçla veya elle çoğaltılan oy pusulasını mühür basmadan katlayıp zarfa koyması gerektiğini anlatır. Okuma yazma bilmeyen seçmenlere oy verme sırasında yardım etmek amacıyla oy verme yerine kendisinden başka kimse giremez ve oy kullanma sırasında yardım edemez.